Valla biz de onu bekliyoruz.
İş canlılığı getirir mi?
Biz de onu bekliyor yani. İnşallah bir şeyler olur. Biz de onu bekliyor yani. Ya biz öyle tahmin ediyor diyor kalabalık olacak ama.
Taşır mı? Hı hı.
Olur mu olmazsa o Cenab-ı Allah bilir yani.
İşler de açılır mı?
Biz diyor açılacağım yani. Onu bekliyoruz biz yani. Çünkü bizim burada dükkanımız var. Yani bu bir sene yaklaşık bir sene açtı işte. Hep burayı bekliyor yani.
Hı hı.
Buraya olmasa bir sene cepte veriyor biz.
Hı hı. Şey yapıyor, ulaşım için.
Yaya olarak yoğunluk yaşayacak ama ben katılmıyorum yaya çok hafifleyecek diye. Çünkü insanlar merak için çok gidip gelen olacak ilk zamanlar. Yani güzergahları kısıp Marmaray'a yüklerlerse gene bu sefer yoğunluk gene olacak. 1400 tane otobüs alındı diyor, trafiğe gene 1400 tane otobüs girdi. Yani bir şey yapılıyor ama bir şey yapılırken de yük de getiriyor.
Hı hı.
Ama en büyük sorun burada esnafın büyük problemi var. Büyük problem de şu, yani bir şey yapılırken, güzel bir şeyle çıkarken esnafın huzuru kaçıyor. Esnafın yeri istimlak ediliyor, insanlar evlerinden oluyor. Ev bir şekilde bir şekilde oturursun ama esnaf nereye gider? Ne yapar? Müşterisini oraya götürebilir mi? Taşıyabilir mi? Hadi siz buradan gidin. Biz nereye gideriz? Gideceğimiz yer belli değil. Yani bu yetkili ağızdan hayır kardeşim herkes burada duracak, bir şekilde yapılacak, istimlak edilmeyecek, efendim burası yıkılmayacak. Yani böyle bir şeyler denseler tabii insanlar rahat olur psikolojikmen.
İnsanlar rahat olur.
Şimdi yol canlılığı bize bir şey getirmez.
Olumlu yansır mı?
Bir hareket getirir ama ancak yiyecek sektörüne bir şey getirebilir. Bir şey getirmez. Yalnız trafik yükünü şey yapar, çoğaltır burası yolcu şeyi. Yani buradaki bir sıkıntı var yani. Burada bir sıkıntı yaşayacak. Her zaman güzel olmayacak. Evet, birbirine birleşti ama o çok güzel bir olay. O dünyaya karşı güzel bir olay. Onu artık inkar edemeyiz de. Dünyaya karşı güzel bir olay ama yani bize biraz esnafa sıkıntı sokacak yani.
Bireysel olarak da esnafın sıkıntısı var yani.
Esnafı biraz rahatlatmaları lazım.
Metroyu da öyle diyorlardı. Mesela metro yapılırken çok karşı çıktılar zamanında. Şimdi milyonları taşıyor. Siz de görüyorsunuz. Ben hastaneye giderken bak minibüsüne 15 dakikalık yeri 1,5 saatte geldim. Metroya bindim diş hastanesine 10 dakikada vardım. Şirinevler'den.
Hı hı.
Bunlar ya hizmet işte de. Yani çünkü diyor biz diyor tek kişiyle diyor köprüden geçiyoruz arabamızla diyor. Halbuki ki diyor metrobüse binsek diyor aynı yolu diyor aynı saatte diyor. Belki daha hızlı gideceğiz diyor. Ama diyor biz diyor beklemeye alışmışız diyor. Yarım saat 1,5 saat köprüde bekliyoruz diyor. Metrobüse binip de gitmiyoruz diyor.
Hı hı.
Bu şimdi ben mesela yok şimdi uçağa da öyle diyorlardı.
Boğaz'ın altından geçerken bir tedirginlik hisseder misiniz?
Korkuyordu. Biniyorum.
Bugün Van'a giderken 17-18 saat yol yürümeden 1,5 saatte gitme varken niye? Ecel gelecekse havada da gelir, karada da gelir. <laughs> Allah Allah.
Karşıya geçmek için Marmaray'ı kullanacaksınız o zaman.
Kullanacağım tabii, elbette kullanacağım.
Bir tedirginlik olur mu peki Boğaz'ın altından geçerken?
Ben sudan korkmam, suyu çok severim. Olacaksa olsun, değil mi? Toptan olur olursa. Böyle <laughs> yaşamadan öyle yaşamak daha güzel.
Hayır, dün ben haberleri izledim. Hiç diyor denize girdiğimizi bilmiyoruz bile diyor.
Tedirginlik olmaz hiç. Avrupa'da çok. Ben tünellerden de geçtim, yer altında geçtim. Turist gittim kaç sefer Avrupa'ya. Gördüm yani, çok güzel bir şey. Yani bir an önce ben buraya mesela metroyla geldim Güneş'ten. 20 dakikada geldim. Ben otobüse biniyorum, 2 saatte gelemiyorum. Aksaray'a kadar metroyla geldim. Oradan buraya da gezerek geldim. Yani şimdi bu daha güzel. Bunlar da bağlandığı zaman Halkalı'dan atla mesela şeye geç.
Hepsi.
Gebze'ye geç.